Evet, Ozan Zeybek'te transfer raporunda şimdi sırada Fenerbahçe var. Avusturya'dan, Graz'dan gelen bilgiler şu yönde ee, Ozan Zeybek.
Evet.
Dinamo Kiev karşısına bu e, bu şekilde çıkabileceği Jesus'un konuşuluyor. Bu bir. İki, e, transferde de böyle çok e, acele etmeye de gerek yok şeklinde bir havada esiyor Fenerbahçe'de. Ha evet, bir transfer ya da transferler yapacaktır Fenerbahçe kulübü. En azından Ağustos ayına lige e, transferleri bitirmiş olarak girecektir. Bu mevcut kadro bile yeterli mi?
Aykut, iyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.
İzleyenlerine, konuklarına selamlar olsun. Şimdi mevcut kadro yeterli mi, değil mi? Bu çok büyük bir tartışma konusu. Yani saatlerce stüdyonda şu anda iki tane teknik adam var. Bunu saatlerce konuşabiliriz, tartışabiliriz. Benim gözümde aylardan beri bahsettiğim bir konu var. Hele şu Beşiktaş takımını, ilk önce Beşiktaş kulübünü tebrik ediyorum. Böyle önemli transferleri ard arda sıralayarak getirmesi, Türk futboluna kazanması, kazandırması büyük bir beceri. Tebrik ediyorum. İmrenerek bakıyorum. Ee, Fenerbahçe teknik adamını getirdi, heyecanı yarattı. Ama teknik adamından sonra getirenleri bizi heyecanlandırmadığı halde sinemize çektik. Vardır bir bildiği dedik. Ben Beşiktaş'ın santrafor transferlerini gördükten sonra zaten beklentim, bir yıldan beri söylüyorum bunu, iki yıldan beri söylüyorum. Fenerbahçe'nin çok büyük, çok önemli santrafor olması gerektiğini her yerde, her mecrada e, bağırarak artık, yani böyle konuşarak değil, bağırarak bahsediyorum. Fenerbahçe'nin bunu mutlak surette gerçekleştirmesi lazım. E, lige yetiştiririz, Ağustos'ta şöyle yaparız, son güne bırakırız, akşam pazarı. Artık bu laflar yok, akşam pazarı falan değil. Hedef varsa Jesus'u getirdiğin takımın başına Jesus'u getiriyorsan Dinamo Kiev'i mutlak surette elemelisin. O yüzden santraforunu da şu anda açıklayabilmelisin, getirebilmelisin. Ya Fenerbahçe takımında diyorlar dört tane santrafor var ya da dört tane forvet diyeyim yani. Beş tane bile, biz beşinciyi bile sayarız çok istersek. Bunlar olmadı, olmayacak. Deneme yanılma yöntemiyle hala hani e, tabii ki bir anda gözden çıkarmak mümkün değil. E, Türk kontenjanından dolayı Serdar Dursun'un tutulacağını düşünüyorum. Berisha'nın bu Fenerbahçe takımına hiçbir zaman bir katkısı olacağını düşünmüyorum. Ben Valencia'nın kalmasından yanayım. Samatta'nın da mutlak suretle gönderilmesinden yanayım. Bir şans daha verelim. Fenerbahçe hitap ettiği kısma, taraftarına bir şans daha verelim, deneyelim diyebilecek kredisi bulunmuyor. O yüzden bunları gerçekleştirmeli. Hocam biraz önce ne dedi? Galatasaray, ben bağlandığımda hatta beklerken işte Galatasaray transferi yapar, turneye gözünden vurur dedi. Şimdi e, hocamla da ters durma şey anlamında da hani açıklama anlamında ters de yapmak istemiyorum ama şunu söyleyeyim. Uzun zamandan beri Galatasaray da bunu başaramıyor.
Ne zaman yani biz tamam alıştık Galatasaray'ın çok büyük transferler yaptığını, son zamanlarda, son sezonlara baktığımızda Galatasaray da bunu yapamıyor. Romel faciasını biliyoruz şu anda en son olanlarda. Yani böyle evet dominant, işi bitiren hangi mevkide olursa olsun, illa santrafor anlamında anlatmıyorum bunu. Son, son, son yıllarda, son sezonlarda Galatasaray'da da bu, bu konuda bir eksiklik var. Tekrar Galatasaray sayfasını açmayalım. Fenerbahçe'de e, ben eleştirebileceğim veya hoşuma gidebilecek birçok nokta var Aykut. Bunların hepsini konuşabiliriz. Ama bu transferleri, Beşiktaş'ın transferlerini gördükten sonra Beşiktaş'ın bu transferleri yapmasının en büyük sebeplerinden biri de şu. Fenerbahçe takımı iştahını açtı diğer rakiplerinin. Heveslendirdi. Yarışmada biz de varız dedi. Sen Jesus'u getirmesen, sen kombineleri beş saatte bitirmesen belki bu transferlerin üçü aynı anda gerçekleşmeyebilirdi. İyi ki oldu. Özledik. Ben ne dedim? Sen ne dedin? Hepimiz geçen de bağlandığında yine aynı bu grup, bu dörtlü beraberdik diye hatırlıyorum. Çok önemli, çok güzel, fantastik bir sezon bekliyoruz diye düşünüyorum.
Yani
Daha da transferlerin geleceğini düşünüyorum. Sadece Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor değil. Yani Türkiye'ye bu sene önemli transferlerin yapılacağını ve gerçek anlamda zevk alacağımız bir ligi izleyeceğimizden eminim.
yani Ozan diyor ki hocam Stajic'le bahsediyorum ben diyor. Santrafor konusu Fenerbahçe için şart.
O hep söyleniyor zaten.
Olmazsa olmaz diyor.
Yani elinizdekilerin sizin yetersiz olduğunu, bunu <laughs> Sağır Sultan da söylüyor, herkes görüyor ve söylüyor. Tabii bir tane, şimdi Ozan ne dedi? Ee, Ozan iyi akşamlar aynı zamanda.
İyi akşamlar. Sağ olun hocam. İyi akşamlar.
Ee, ne dedi? Beşiktaş'ı dedi. Beşiktaş'ı şu anda ne dedik biz de başladığında? Şu anda Türkiye'nin en iyi forvet, santrafor ve forvet hattına sahip bir Beşiktaş var dedik. Bu da gerçek. Ee, diğer takımlar, bunun arkasından gelen kim var? E, Trabzonspor var. Burada inkar ediyorum. İki takımda da yok. Galatasaray'da üç tane var. Fenerbahçe'de dört tane var. Sayıyorsun ama toplasam belki, belki de değil. Aşikârı belli. Serdar var, fazla yok yani bize geçen sezondan bir ümit bağlayan son dönemlerde oynadı çıkar ama ana bir santr...
Valencia'da fena değil hocam.
Efendim?
Valencia'da fena değil.
Valencia zaten hep santrofor ve açık olarak bu üst seviyelerde de oynadı. Kolombiya milli takımında, şey Ekvator milli takımında da santrofor oynayan bir oyuncuydu.
Ya herhalde tartışmıyoruz ya.
Farklı bir şey ama şimdi Fenerbahçe sadece fix bir tane santrofor istiyor. Bu hocanın gelmesine bakın oynanan oynanan
Hocam ya, Sör, hocam Sörloth'u bitirecek galiba Fenerbahçe.
öyle gözüküyor. Yazıyorlar. Bugün de yazıyorlar Charlotte bitti diye.
Yani Ozan da belki duymuştur ama sanki Sörloth'u bitirecekler. Yani ben de bugün bir yerden ciddi bir kaynağımdan öğrendim. Yani gazeteler tabii yazıyor ayrı da. Ee, gerçekten ciddi bir kaynağım bana bu iş bitti bitecek diyorlar.
Charlotte geldiği zaman Charlotte geldiği zaman elindekilerinden Bir, bir tık veyahut da iki tık, bir iki topçunun haricinde iki tık önde olur.
Alexander Sörloth Fenerbahçe için. Benim duyumum o.
Onu kabul edelim ama hoca da bak son dönemlerde maç esnasında da çift santrafor oynamaya falan başlıyor. Acaba orada da onlar mı gider, tek mi oynarlar, arkasını farklı işte şey var, Lincoln var. Bunlar tabii sahaya çıktıkları zaman belli olur ama dikkat edersen son oynanan maçlarla da geçen sezon e, İsmail Hoca'nın bıraktığı olaydan farklılık yok. Şu anda yok.
Ama bak Ozan belki katılacak mı bilmiyorum ama e, Jesus hani transfer olmasa bile taraftar Jesus'a çok güveniyor.
O tabii onu, zaten onun için kombin aldılar, bütün hepsi patlattılar.
Çok güveniyorlar yani.
Jesus'un gelmesi
Bu zamana kadar Fenerbahçe taraftarı gerçekten baktığında kıyameti kopartırdı forvet için ama e, şu anda böyle hani çok e, sanki hocalarına yani hocaya karşı çok gerçekten çok büyük bir güven var değil mi Ozan Zeybek?
ya, haliyle. Ya şimdi
Aykut, şunu söyleyeyim unutmadan. Ee, Sörloth diyorsun mesela. Vedat Muriç'i vardı Fenerbahçe'nin. Bugün biz mesela Vedat Muriç gitti. Fenerbahçe Vedat Muriç'i arıyor. Keşke kalsaydı veya tekrar devre arası kiralık geri gelsin diye bir iki sezon bekledik. Bugün ben Vedat Muriç'i de istemem Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'ye daha atletik, daha kurnaz. Sörloth da öyle. Yani e, bana göre biraz daha hantal kalıyorlar. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Sen şimdi yaptığın transferler kanatları besleyen, hücum ağırlıklı e, bir takım kurmaya çalışan bir Jesus var. Ben daha atletik bir santrafor arıyorum. Daha atletik. Cagney'in Avrupa görmüşünü, Avrupalısını arıyorum. Örnek veriyorum. Hani Diagne de beğenilmiyor ha.
Aynen.
Anlatabildim mi? Beğenilmiyor ama bak böyle bir örnek veriyorum sana. Ama biz aklımız hep şeylerde kalmış. Allah'tan Lucescu takım çalıştırıyor da bu sene iki sezondur şeye geçmiyor. Hani haber geçmiyoruz. Lucescu mu geliyor Galatasaray'a? Şu Okan Buruk'tan önce en az yirmi defa anket bile yapılırdı. Lucescu tekrar mı geliyor? Tekrar mı şampiyon yapacak diye. Hep aynı plağı dinliyoruz. Hep aynı kaseti dinliyoruz. Sörloth, Vedat Muriç. Ben Sörloth'cu da değilim, Vedat Muriç'ci de değilim. Ve bu adamın yaptığı transferlere baktığımızda Bruma'yı biliyoruz da Henrique, yani biz bu hiç aklımızda olmayan, listemizde olmayan parçalar çıkmaya başladı karşımıza. O yüzden Santrafor'da da böyle farklı bir şey yapacak diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle tahmin bunlar, hiçbir bilgim yok. Yani Sörloth hakkında da bir bilgim yok. <coughs> Brezilya'dan bir santrafor bulabilirler diye düşünüyorum.
Olabilir.
zaten olay e, olay o. Şimdi Sörloth e, meselesi çıkıyor. Yalnız Sörloth'ta şuna söyleyeceğim, hantal değil diyemeyiz. Neden diyemeyiz? O geniş alanlarda neler yaptığını, ne kadar çabuk olduğunu e, Trabzonspor'da gördük.
Kupa maçında
Araya atılan toplar ne kadar sprinter olduğunu, topla ne kadar gittiğini. Yani ama ne var?
komple forvet bence Sörloth.
E,
Ama Ozan şeyi Sörloth'u kötülemiyor.
yok değil.
Diyor ki bana diyor yırtıcı bir santrafor hani işte Anelka dön Ne bileyim.
Şimdi onu, onu alman için Avrupa'dan gelmez santrafor.
Ee, yani.
Belotti'yi alamıyorsun.
Avrupa
Manchester United'a gidiyor adam.
kim?
Belotti'yi alamıyorsun.
Yani alamazsın. Onlar fark ama e, Ozan'ın söylediğine şurada katılmamak elde değil. Zaten hep burada da konuşmaya çalıştık. Genelde Emre transferi bir yönetim ve hoca ile birlikte ver, al, alınan karar.
Emre Mor.
Emre Mor transferi. Fakat diğerlerine bakarsanız hep Menşek, Portekiz, Brezilya'ya.
Hoca kendi bildiklerini aldı.
Kendi bildiklerine mutlaka öyle bir santrafor gelecek. O da Ozan e, herhalde bu dönüşte yarın dönüyorlar galiba. Bu akşam mı yarın mı ne dönüyor bu akşam.
Bu akşam ya olmaz hocam.
E, bayramdan
Dün gece dönmüşler.
Dün dün döndüler döndüler.
bayram bayramdan sonra ha, bayramdan sonra mutlaka bir santrafor transferi çıkar.
Şu anda İstanbul'dalar.